Ahmet Said, nene ne yapıyor? Nene ek, tavuklara ekmek mi veriyor? Hey, Ahmet Said bırak tavuklara yemek yesin. Ahmet Said tavukları kovma. Hey, Ahmet Said nenenin bütün tavuklarını kovaladı. Hey, Ahmet Said bırak tavukları yemek yesin anneciğim.
Hı.
Tavuklar acıkmış.
Anne.
Ne? Bak tavuklar korktu senden Ahmet Said. Bırak tavuklar mama yesin. Bak acıkmışlar. Heh. Ahmet Said baksana ya, tavuklar ne güzel mama yiyor. Bak hepsi ekmek yiyor. Aa, ne kadar güzel tavuklar Ahmet Said. Bak.
Oo.
Ahmet Said baksana ne kadar güzel tavuklar.
Anne, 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 anne,
Sen ne yapıyorsun orada? Ne oldu?
anne.
Ne? Elini koyma suya Ahmet Said.
O.
Baksana Ahmet Said, bak tavuklara bak hele.
Anne,
Oh, tavuklar ne güzel yemek yiyor. Ahmet Said bırakmadı tavuklar yemek yesin.
anne, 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 anne.